Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Mehmet Hadi Tunç, bu yıl baş gösteren kuraklığın daha çok Doğu ve İç Anadolu bölgelerinde etkili olduğunu ifade ederek kuraklığın getirdiği sonuçları beraberce analiz edeceğiz ve önümüzdeki dönemlerde hangi tedbirleri almamız gerektiğini istişare edeceğiz dedi. Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Mehmet Hadi Tunç bir dizi programa katılmak üzere geldiği Malatya'da tarım sektörü temsilcileriyle bir araya geldi. Burada yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Hasat dönemine giriyoruz. Bazı yerlerde hasat başladı. Bazılarında da şimdi başlamak üzere. Ee, bilhassa hububat hasadı, bakliyat hasadı e, başladı. E, meyvelerle alakalı da hasat başlamak üzere bizim bölgemizde. E, bu açıdan e, hem e, bölgede sizlerle e, görüşüp e, sizin e, beklentilerinizi, e, talep ve isteklerinizi ve tavsiyelerinizi almak e, ve ayrıca bizim yapmamız gereken ama e, yapmakta e, geciktiğimiz konular varsa onları sizlerden dinlemek ve gelecekle alakalı, önümüzdeki dönemle alakalı neler yapabileceğimizi, beklentilerinizin ne olduğunu sizlerden dinlemek üzere e, huzurlarınızdayım. Biliyorsunuz bu yıl e, anormal bir yıl yaşıyoruz. İki konu e, üst üste geldi. Bir e, pandemi gibi bütün dünyayı etkileyen ve bizi de çokça etkileyen bir e, küresel salgını e, yaşıyoruz. Bu e, bütün faaliyetlerimizi ve birçok sektördeki çok faaliyetleri zaten menfi olarak etkiliyor. İkinci bir e, konuyu kendi aslında yine e, küresel bir problem ama e, en çok e, bizim bölgemizi, e, Anadolu'yu e, etkiledi bu kuraklık e, krizi. Fakat daha ziyade de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesinde çok e, etkili oldu. Kuraklığın getirdiği e, sonuçları beraberce analiz edelim ve önümüzdeki dönemlerle alakalı e, ne tedbirler, hangi tedbirleri almamız gerektiğini yine beraberce istişare edelim diye geldik. Malatya'daki projelerimiz ne aşamada, nasıl yürüyor? Bu projelerle alakalı sonuçları ve etkilerini beraberce değerlendirelim istiyoruz. Önümüzdeki dönemde hangi projelere ihtiyaç var, hangi projeleri talep ediyorsunuz, hayata geçmemiz gerekenleri var. Bunları yine beraberce değerlendirmek istiyoruz. Sonuç itibariyle ülkemizin gıda arz güvenliğini sağlamak gibi bir mükellefiyetimiz var. Bu mükellefiyeti ve bu planlamayı e, yapmak üzere sizlerle yakın çalışmak e, ihtiyacımız e, var. Bu konuda e, beraberce e, bu tespitleri ve planlamaları e, yapmaya çalışalım. Sorun alanlarımızı tespit edip bunları e, gidermeye çalışalım.
Zor bir döneme giriyoruz. Bundan sonra küresel iklimin ülkemizdeki etkilerini bundan sonraki yıllarda da muhtemelen yaşayıp yaşamaya devam edeceğiz. Dolayısıyla e, bunun ön hazırlığını yapmak üzere aslında yıllardır bazı hazırlıklar yapılıyor ama şimdi çok ciddi kendisini hissettirmeye başlayınca e, tedbirlerin daha da ciddiyetle ele alınması ihtiyacı e, hasıl oluyor. E, bu noktada bunu da beraberce tartışalım. Sizlerden e, beklentilerinizi, taleplerinizi e, alıp değerlendirelim istiyoruz. E, ekilmedik bir karış toprak dahi bırakmamak gibi bir görev ve ödev ile bile bizi sorumlu tuttu. Sadece bakanlığı değil, e, S T K'larımız da burada görevlendirdi Sayın Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla bir karış toprağı boş bırakmamak üzere bütün topraklarımızı, arazilerimizi e, nasıl işleyebiliriz ve bu arazilerimizi nasıl kültüre alıp suyla nasıl buluşturabiliriz ve yine kamunun kaynağın kullanımında olan kamu kaynaklarından vatandaşımızı daha nasıl yararlandırabiliriz konularını beraberce tartışacağız. Ee, ümit ediyorum. İnşallah verimli bir çalışma olur.